Merhaba arkadaşlar, ben Metin. Arkadaşlar bu videoda size tavuk göstereceğim. Gulu gulu gulu. Enes ve Ensar yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Oğlum biraz eğlenceli ol lan.
Hadi gidelim. Eğlenceli zaten Enes, sen de demedin. Sen de bakayım.
Hey hey. Hadi gelin gidelim alalım bakalım.
Bakın arkadaşlar, tavuklar bunlar. Bizim değil. Bir tane arkadaşımızın.
Tiplere bak, tiplere etlere bak.
Dur gölgede. Ah kafam. Gel. Enes tutsana bir tanesini şişkolardan.
Bana bak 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 bak. Şişko domates.
Çabuk tut çabuk.
Şişko domates.
Gidiyorlar, çabuk tut.
Ekmeğimi burada kaldı.
Arkadaşlar o tutunca yakınlaştırırım. Aa, tutmuş. Geliyor.
Çok kolay bir şekilde. Şişko bir evin saadeti küpü.
Arkadaşlar tavuğun büyüklüğüne bakın.
Bir saadetin tavuk.
Gel gel gölgeye getir.
Enes Saadettin.
Gel gel buraya getir. Bakın arkadaşlar turuncu. Sağ yapma yapma.
Çok güzel. Öyle kalsın.
Yere koy. Heh, sevelim.
Sev oğlum sev. Alıştım.
Arkadaşlar çok da tatlı.
Değil mi? Evet, evet, evet.
Dişi belli. Oha. Kaç kilo ya?
İyi bu.
Oha kaçacak, tut tut kaçacak.
Dur dur. Sen bana sal Ensar. Bir saniye sal.
Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar.
Çok tatlısın lan sen.
Oha dövüşçü mü lan bu?
Hayır lan dur. Dur sakin. Sakin.
Tamam bırak bırak gidesin.
Sakin.
Çek bir elini.
İzle.
Bakın arkadaşlar Gurko benziyor. Hadi tamam bırakalım ya. Diğerlerinin yanına gitsin. Başka bir tane tutalım diyeceğim ama arkadaşlar aralarında en en kolay tutulanı bu. Daha önce tuttuyduk biz.
Hem de üç dört yirmi defa falan.
Arkadaşlar şimdi burada bir tane civciv var. Ona bir gidelim. Onu bırak. Hadi civcivi de tutmayı deneyelim arkadaşlar. Civcivi tutunca size göstereyim.
<laughs> Hareket bile etmiyor. Yakalayacağım bir daha ya.
Arkadaşlar civcivi tutunca size gösteririm. Hadi durduruyorum. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Arkadaşlar tuttuk civcivi.
Ben tuttum kesinlikle. Zaten benim elimde gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şuraya girdi ya.
Değil mi? Çakal. Çakal oğlu çakal. Bak bak bak.
Yapma ya. Fırlatma.
Allah'ım çok tatlısın lan sen.
Baksana tüyleri şeyleri var.
Dur ben uzaktan çekeyim, tamamen alsın. Açalım. Arkadaşlar civciv dedik ama çok da büyümüş ya.
Oğlum civciv civciklikten çıkmış.
Kuş gibi.
Kaçmaz. İyi misin oğlum, kuş mu?
Kaçıyor ya kuşa da.
Böyle tutunca daha iyi oluyor oğlum.
Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Böyle tutunca hiç kaç.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Değil mi?
Yorum yazıp açıklama kısmına bakmayı unutmayın.
Bay bay.
Yaklaştı biraz.
Bay bay.
Bay bay.